Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Marketten kuru almak yerine hanımefendi İskiseya'dan getirmiş.
Bugün sizinle birlikte karakterimi yeniden yapıyorum arkadaşlar.
Dünyanın diğer bir tarafından getirdikten sonra baharatların hepsinden koyduktan sonra ve bizi hastanelik ettikten sonra beyninizi marketten aldığınız o dolmasını tam olarak neresini eleştiriyorsunuz?
Çünkü bu karakteri seviyorum ama nedense çok uymuyor karakterler birbirine. Böyle gülen bir karakter yapacağım çünkü bunun suratı çok asık.
Herhangi bir şekilde tat almak
Kameraya o yüzden şu King'e veriyorum. Kamerayı King'e verdim ve karakterimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle girelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Evet, burada da kapak fotoğrafı için şey yapmıştım. Ama bu kapak fotoğrafını yapmadım tabii ki. Yaptım hazır ama şu anlık bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ben şu yüzü gözü kullanıyordum ama bunu kullanmayacağım.
Esintiler size bence fazla geldi. Diğerlerinizi bantlamanız gerekiyor.
Şunu mu kullansam? Şunu kullanacağım arkadaşlar. Ağzı da şöyle mi olsa? Şu da olabilir.
Şu anda emekten bahsediyoruz.
Ben şunu kullanıyordum. Şu da olabilir. Ya bütün ağızlar bence çok güzel.
Sen hep esiyorsun ama sen
Bunlar hariç.
Ben eserim.
gerek yok. Sana hep esiyor zaten de.
Ateşin etrafında dönen pervanelere bakın, ben
Şu da çok iyi. Ama ben şunu yapacağım arkadaşlar. Ya da şunu mu yapsam? Ama bu çok şey.
Topal'la Yemekteyiz.
O yüzden bunu yapacağım.
Yarın T V sekizde.
Gözlük takmayacağım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ya da çok bir şey yapmama gerek yok aslında ya. Kıyafetini de değiştirebilirim ama o kadar çok aynı kıyafetten var ki arkadaşlar. O yüzden değiştirmek istemiyorum. Bir kıyafetle kalsın istiyorum. Şu kıyafet güzel bak. Hem bu bende yok. O yüzden bunu seçeceğim. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Ha, bir de sizinle birlikte abla yapacağım. O yüzden bu videoyu çekmem iyi oldu. Ablayı abim yapsak abla mı arkadaşlar?
Sonunda kaçmaya çalışırken yakalandı.
Hmm, bence abi yapalım. Bu erkek o. Abla ve abi yapalım.
Park kavgasında mahalle karıştı.
Dört tane çocuk.
Komşular birbirlerine kaldırım taşlarıyla saldırdı.
Evet, çok güzel. Abinin saçı nasıl olsun? Ben şu saçı seviyordum.
Hatay Samandağ'da komşu aileler bir evin önüne park edilen motosiklet yüzünden karşı karşıya geldi.
Ama sonradan buna taktım. Çünkü bu çok iyi. Aynı. Bu saçın aynısı. Bu saçın aynısı.
Mahallede tansiyon yükseldi, sesi duyan kavgaya koştu.
Gerçi Halife'de de var arkadaşlar. O yüzden çok seviyorum. Şu saç da olabilir aslında.
Arbede sırasında kavgaya karışan gençler kaldırım taşlarıyla saldırıya geçti.
Ya bir sürü güzel saç var. Hiçbir şey seçemiyorum. Bu olsun ya.
İçlerinden biri eline geçirdiği taşla yaklaştığı adama öldüresiye vurdu.
Gözü böyle kalabilir. Kaşı da kalsın.
Taraflar durmak bilmedi.
Sadece siyah yapacağım. Ya da kahverengi mi yapsam?
Başına aldığı darbeyle bayılan adamın yakınları sinir krizi geçirdi.
Kahverengi güzel olur. Tamam. Yam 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 Mio mio mo.
Dört kişi Yaralandığı o kavgada polis altı şüpheliyi gözaltına aldı.
Ya şu burunlarda benim sevdiğim bir burun vardı arkadaşlar.
Beşi adli kontrolle serbest kalırken biri tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ama o yok. Bulamıyorum. Şöyle küçük burunları daha çok tercih ediyorum ben arkadaşlar.
Aynasını kırdı, yanına oturdu, saldırdı.
Yoksa diğerleri de çok büyük oluyor.
Taksi şoförüne bu zor anları yaşattı.
Şuydu galiba ya. Bu güzel oldu çünkü. Neyse arkadaşlar.
İzmir'de eski polis memuru emekli olduktan sonra taksicilik yapmaya başlamıştı.
Ee, yanda haber var.
Bayraklı'da yol kenarındakileri müşteri sanıp yavaşlamıştı ki saldırgan aracı tekmeledi, aynayı kırdı.
Şu yakıştı. Bu hayatta olmaz. Zaten kız kıyafeti. Hmm, şu da güzel.
Kapıyı açıp yanına oturdu, arkadaşını da çağırdı, ardından da kabus anlar başladı.
Şu olsun.
Aynayı niye kırdın diye sorunca yumruklu saldırıya uğradı.
Hmm, şöyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Darp, hakaret ve tehditlerin sonu bitmek bilmedi.
Ama çok tatlış oldu. Şöyle şapka falan bakalım da şapka çok yok ya. Şapka çok kullanmıyorum ben zaten arkadaşlar. Sesim niye böyle kısa bilmiyorum.
En son arkadaşı onu taksiden inmeye ikna etti. O anlarda emekli polis de aracı terk etti ama arbede araç dışında da sürdü.
Ben her zaman şunu alıyorum arkadaşlar. Zaten bütün karakterlerimde şunu göreceksiniz.
Sonunda emekli polis o ana kadar kullanmadığı silahını çekip havaya ateş açtı.
Neredeydi o? O neredeydi?
Ardından da yardımına eski meslektaşları koştu.
Buradaydı galiba. Yo.
Saldırganlar gözaltına alındı, tutuklanması gereken tutuklandı. Diğeri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Ya nerede? Bir dakika, bu değil.
Başladı. Önce küçük küçük beton parçaları düştü. Sonra bir anda büyük bir yıkıma döndü.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Arkadaşlar benim sevdiğim... Ha tamam, buradaydı.
Duvar adeta tuzla buz oldu. Yıkımın ardından yolun bir kısmında da çökme meydana geldi.
Evet arkadaşlar, benim sevdiğim bir tane şeyim vardı.
İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve belediye ekipleri sevk edildi.
Biliyorsunuz ki. Böyle yanda böyle kulağınızın yanında bir tane çiçek. O da buradaydı.
Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri alarak yolu trafiğe kapattı.
Evet bakın. Ama çok tatlış ve güzel duruyor.
Belediye ekipleri ise yıkımın olduğu bölgede inceleme başlattı.
Gözlük takalım mı?
Olayla ilgili çalışmalar sürerken ölen ya da yaralının olmadığı öğrenildi.
Bence abiye gözlük takalım. Bu çiçeği çıkaralım. Zaten çiçek otomatik çıkıyor. Ama gözlük yakışmadı. Çiçek de yakışmadı ki.
Bugün otuz Ekim günlerden Perşembe, Star Ana Haber'le karşınızdayız.
Tamam, bu olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Beştepe'de Almanya Başbakanı Friedrich Merz'i ağırladı.
Bir de abla. Heh, ablayı da bu yapabiliriz arkadaşlar.
İki lider görüşmelerin ardından birlikte gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Biraz düzeltip.
Basın toplantısının ana gündemi iki konu.
Ya bunun kaşı niye böyle oldu? Dur yeni bir stok çıkarayım bari. Çünkü onun kaşını beğenmedim. Ve beğenmedim diye kullanmıyorum.
Güven timleri tarafından yakalanan on yedi yaşındaki şüphelinin yirmi beş, diğerinin yedi suç kaydı çıktı.
Şu gözü yapabiliriz ablaya. Saçı şöyle mi olsa şöyle mi şöyle mi şöyle mi şöyle mi şöyle mi şöyle mi şöyle mi?
Şimdi de araç sahiplerini yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Petrol fiyatlarındaki yükseliş Türkiye'de pompa fiyatlarına da yansıyacak.
İkisi de değil çünkü burada ablaya çok yakışacak bir saç var.
Benzin fiyatlarına bir lira, bir lirayla on dört kuruşluk zam gelmesi bekleniyor.
Neredeydi o lan? Az önce görmüştüm videoya başlamadan önce. Heh.
Araç sahipleri dikkat!
Arkadaşlar.
Akaryakıt fiyat tabelaları tekrar değişiyor.
Buydu.
Benzinin fiyatına zam yolda.
Arkadaşlar bu çok yakışmıştı.
Geçtiğimiz hafta motorine yapılan tarihi zamın ardından bu kez de benzine bir lira on dört kuruşluk zam geliyor.
Ya da vazgeçtim.
Artışın bu gece yarısından itibaren pompaya yansıması bekleniyor.
Şu. Miyam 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 miyam.
Tekerleği döndürmemiz için iki lira on lira da olsa alıyoruz mecburen.
Megakent İstanbul'da benzinin litre fiyatı elli üç lira otuz dört kuruş. Başkent Ankara'da da elli dört lira otuz beş kuruş seviyesine yükselmesi bekleniyor.
Daha fazla gelsin. Ben hep elli liralık alıyorum. Yapacak bir şey yok.
Bu biraz şöyle olsun arkadaşlar.
Şanlıurfa'da bir balıkçı Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla özel bir kampanya yaptı. Hamsinin kilosunu otuz beş T L'den satışa sundu. Vatandaşlar tezgahta uzun kuyruklar oluşturdu.
Ne de arkadaşlar benim yaptığım şunu mu giysin?
Bugün Cumhuriyet Bayramı'na özel beş ton balık getirdik.
Ya da şunu mu?
Kilosunu otuz beş T L'den satışa sunduk.
Şunu giysin arkadaşlar.
Balıkçının bayram jesti büyük ilgi gördü. Hamsinin fiyatını duyan vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu.
Şu.
Nasıl olmuşsa ucuz.
Teşekkür ederiz.
Yam yam yam.
Yani Urfa balık yesin diyelim.
Şanlıurfalı balıkçı Cemal Yener Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla özel bir kampanya yaptı.
Sistem arayüzü ne? Ha, şarjım bitiyormuş da.
Urfalılar balık yesin diye, biraz balığa alışsınlar diye vatandaşlarımıza otuz beş T L'den satışa sunduk.
<laughs> Bir şey var zannettim ya. Yam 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 yam.
Esnafın bayram indirimini duyan Urfalılar soluğu balıkçıda aldı.
Bakın arkadaşlar bu daha aşağıda, bu daha yukarıda.
Çok güzel bir şey yani, bu sistem çok güzel bir şey. İnsanlar faydalanıyor. Sıra çok işte. Çok güzel olmuş.
Dur ben gözlük takacağım.
Biz de balık tüketeceğiz.
Uzun kuyruk işte böyle kameralara yansıdı.
Rağbet çok iyi. Sırayı kuyruğu görüyorsunuz.
Miyam miyam miyam.
Balığı çok seviyorum. Başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Bilim kurgu filmleri gerçek oldu. Yeni ev arkadaşınız bir robot olabilir.
Böyleydi işte.
Çünkü ev işlerini paylaşabileceğiniz insansı robot satışa sunuldu.
Şimdi bunlara özel bir oda yapacağım. Miyam Mia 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 mia.
Kahve yapıyor, bulaşık makinesini beş dakikada boşaltıyor, çamaşırları on beş dakikada katlıyor.
Açıl artık. Açıl. Tableti boyayacağım artık, açıl.
Bilim kurgu filmleri gerçek oldu.
Evet arkadaşlar, annemiz artık bu.
Tüm bunları yapan teknoloji harikası bir robot, insansı özelliklere sahip robot Neo ön siparişe açıldı.
Ve abla ve abi. Vattara attara attara i ine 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 ine.
Geleceğin ev yardımcısı olma yolunda önemli bir adım olarak görülen Neo'nun fiyatı yirmi bin dolar.
Neyse. Evet arkadaşlar, abla ve abimiz nasıl olmuş?
Neo'yu geliştiren şirket şimdiye kadar yapılmış en güvenli, en yetenekli ve en uygun fiyatlı insansı robot olarak tanımlıyor.
Yeni yaptığım karakterleri şu en güzel köşeye alalım.
Neo görsel zeka özelliğiyle nesneleri tanıyıp yorumluyor.
Evet arkadaşlar.
Mutfak tezgahındaki malzemeleri fark edip yemek tarifi önerebiliyor.
Şunu da bir... Evet arkadaşlar.
Adeta bir ev arkadaşı niteliğinde olan robot Neo'nun boyu bir altmış yedi, kilosu da otuz.
Videomuz bu kadardı. Eğer bu tarzda daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
dört saat kesintisiz çalışma gücü var. dört mikrofon, üç hoparlör ve üç renk seçeneğiyle ilgililere sunulacak.
Görüşürüz.
İlk teslimatlar